Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün Hunger Games oyna- oynuyordum. Yani Diamond kılıçlıyım falan, tek oynuyorum maalesef. Efe girmiyor. Yani hasta. Buradan ona geçmiş olsun diyoruz. Yenemezsem de koyacağım. Ama yenmeye çalışacağım yani. Yani. İki kişi kaldık. Yenerim gibime geliyor. Üç kişiymiş. Hepsi bana fokuslanıyor ama. Evet, hepsi bana fokuslanıyor. Kaç canım var? Koşuyorum. Bakalım ne olacak. İkisi oklarını tuttu. Hadi bakalım. Öleceğim mi? Öleceğim mi? Çok heyecanlıyım. İkisi takım oldu. Şimdi yanıyorum. Hayır, evet arkadaşlar, öldüm. Yani ikisi takım olunca tabii alamıyorsunuz. Şu Siren'ı alacak. Ki aldı. Evet. İkisi takım olunca alamıyorsunuz. Zorlandım, gerçekten heyecanlandım. Olsun. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hunger Games'in diğer bölümünde görüşürüz. Bugün Slender'da level çekecektim. Çekemedim. Bugün pazar. Bugün pazar video gelir herhalde, bilmiyorum. Bilmiyorum. E, pazartesi de gelir, yarın da gelir. Görüşürüz. Hoşçakalın.